İyi akşamlar canlar. Bizimkiler mayasız poğaça yapıyorlar. Ee, küçük hamurlar açtılar. Ee, ve içine peynir, maydanoz karışımını koydular içine. Şimdi de üstüne yumurta sarısı sürüp e, çörek otu bir de beyaz susam serpiyorlar. Arkadaşlar hamurunda süt, şeker, e, yumurta, yağ, biraz da tuz var. Tabii e, hamurun çokluğuna göre bu oranı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok pratik. Kızımla e, halası çok severek yaptılar. Çok güzel bir ikili oldular. E, kolay gelsin kızım.
Aa.
Kızım iyi öğren, evde bize yaparsın, tamam mı? Sonra bu davlumbaz fırına atacaklar. Üstü kızarana kadar pişirecekler. Ortalama on beş yirmi dakika sürüyormuş. Ee, ısı ayarı yok bu fırınların. Ve ara ara kontrol etmek gerekiyor. Son halinde sizinle paylaşmaya çalışırız canlar. Şimdilik bizde durum böyle. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.